Ali. Ali, Ali. İslam peygamberinin ey Ali sen konuşan Kur'ansın dediği tek adam. Ben ilim beldesiyim ey Ali sen de onun kapısısın dediği tek adam. Ali, ötesi yok. Ya Ali'yi namaz kılmayan adam gavur ilan etme. Ali, Kur'an'da şu kadar ayet, şu ayetler Ali'nin aleyhinde, Ali'nin kötülükleri hakkında inmiştir diye hadis uydurttu Muaviye zorbası. Şimdi birileri de çıkmış Hazreti Ali diyor, lütfederek diyor. Hazreti Muaviye derken ağzından böyle şerbetler akıyor. Hazreti Ali de diyor.
De diyor, onu biraz itibarsızlaştırmaya çalışıyor.
Yani elinden gelse hayasız, utanmaz, imansız Ali diyecek sadece, Hazret demeyecek. Ama Hazreti Muaviye diyor. Allah seni onunla haşretsin.